Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Reeder S on dokuz Pro Max şarj almıyorsa şarj soketi değiştirmeniz gerekir. Bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Sadece tek soketi değil de mesela göstereyim. Şarj almadığı zaman bir telefoncuya gittiğinizde sadece bu parçayı da değiştirebilir. Soket dediğimiz kısım bu. Ama kartlı olduğu için bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. Birazdan sökerken paylaşacağım sizlerle. Sizler de görürsünüz. Fakat şarj soketine ulaşmak için evvela arka kapağı ısıtmamız gerekir. Arka kapak cam olduğu için dikkatli bir şekilde sökmemiz gerekir ki zarar vermememiz için. Ben şöyle hava makinesiyle ısıtıyorum ve ısıtmamanın sebebi yapışkanlı olduğu için ısı verirken yapışkanlar salınıyor ve salınırken kolay sökülür. Bilginiz olsun. Tabi bu elinizde bu hava makinesi olmayabilir. Ama saç kurutma makinesi de aynı işlemi görüyor. Sıcak kademe getirerek aynı işlemi yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Arka kapağı ilk defa söküyorsanız daha zor olabilir. Fakat ben daha önce söktüğüm için daha kolay bir şekilde sökülür. Ve benim kolay sökmem sizi yanıltabilir. Dikkat etmeniz gerekir. Şöyle ince bir aparatla sökmemiz gerekiyor. Fakat elinizdeki aparatı fazla içeriye daldırmayınız. Mesela şunda batarya filmi var ve şu kısımda da ekran filmi var. O filmlere dikkat etmeniz gerekir. Parça değişimi değil de nasıl değişir diye sizlerle paylaşıyorum. Çünkü videolarımın çoğu da eğitim amaçlı çektiğim için yani parça niye değişmiyor diye takılmayın, bilginiz olsun. Evet, öyle bir açıklama da gereği duydum. Bazen parça değişimi yapıyoruz. Müşterinin telefonu geliyor. Diyelim ki şarj soketi gerçekten değişmesi gerekiyor. Onu değiştiriyoruz. Bazen de müsait zamanlarda eğitim amaçlı video çekimi yapıyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. Ve bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak her zaman sizin, sizlerin soracağınız soruların cevabını hızlı bir şekilde yanıtlayıp ve sizlere en doğru şekilde bilgi vermek için buradayız. Geç oldu, ayıp olacak kesinlikle düşünmeyin. İstediğiniz saatte yazabilir ve onda kalmaksızın arayıp da bilgi alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, zaten numaramız vardır kanal hakkında. Oradan da alabilirsiniz. Bilginiz olsun.